Bu videomuzda Adana Sabancı Merkez Camisi'ne giderek ışıklandırması çok az olan cami içerisinde 4K 60 FPS olarak video çekerek Insta360 Ace Pro 2'nin düşük ışık performansını test edeceğim. Şu anda izlemekte olduğunuz bu video 4K 60 FPS olarak çekilmiştir. Şimdi de kendimi de kadraja alarak caminin ortasında 360 derece dönerek video çekiyorum. Yüzümü ise Insta360 Ace Pro 2 üzerine yerleştirdiğim 5 wattlık bir LED ışık ile aydınlatmaktayım. 4K 60 FPS ve HDR video olduğunu düşünürsek görüntü kalitesi hiç fena değil sanırım. Düşüncelerinizi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Bu kısımda 4:3 formatta 4K 30 FPS video izliyorsunuz. 4:3 format olunca görüleceği üzere alttan ve üstten daha çok alan kadraja giriyor. Sonra siz isterseniz yukarı kısma, isterseniz alt kısma odaklanarak beğendiğiniz yer neresi ise oraya zoom yaparak istediğiniz kadrajı oluşturabilirsiniz. Aynı şu anda yaptığım gibi. Şu anda da 4K 60 FPS olarak caminin orta kısmındaki taban ışıklandırması ve süslemesinin dönerek videosunu izliyorsunuz. Şimdi de dışarı çıkayım ve biraz daha dışarıda Adana Merkez Park etrafında çeşitli formatlarda video çekelim. Yine 4:3 formatında 4K 60 FPS HDR video olarak başladım ve zoom yaparak kenarlardaki boşluğu istediğiniz bölüme odaklanarak doldurabilirsiniz. Bu arada stabilizasyonunu da test etmek için düz yoldan değil de toprak yoldan gidiyorum. Harika ya. Hiç fena değil. Evet, şimdi de 2x. 2x zoom bakalım. Kalite nasıl? 2x 4:3 formatında çekim, video çekim, 4:3 formatında 4K 60 FPS video çekim. Güzel ya. Ve 1x. 1x, vay. Harika ya. 1x, vay. Görüntüler muhteşem ya. Yani ekrandan şöyle baktığımız zaman görüntü muhteşem görünüyor ya. Ve şimdi de 2x. 2x formatında görüntüler böyle. 2x zoom yaparak görüntüler böyle. 1x'e geri dönelim. Evet, şimdi de 1x. Vay. Evet, karşımızda güneş var. Arkada güneş var. O yüzden görüntüler böyle çıkıyor ama çok harika ya kaliteler. Görüntü kaliteli. Vay. 1x.